Yakından bakınca korkunç gerçekle karşılaşacağınız fotoğraflar. Bu fotoğrafta ilk bakışta poz veren bir anne ile kızını görüyor olabilirsiniz. Fakat işin aslı hiç de öyle değil. Buradaki tuhaflığı fark etmediniz mi? İşin aslı fotoğraftakilerden biri ölü. Anı portresi adı altındaki çekilen bu fotoğraftaki küçük kız hayatta değil. Günümüz koşullarında baktığımızda hiç hoş karşılanmayacak olan ölüleri fotoğraflama, Victoria döneminde şaşılacak bir şey değildi. Hatta ölümün ardından tutulan yas sürecinin bir parçasıydı. Literatürde post-mortem, fotoğraf, ölü fotoğrafçılığı diye adlandırılan bu yöntem, geride kalanlar için ölülerin anılarını canlı tutmanın bir yolu olarak görülüyordu. Fotoğrafçılar bu kareleri çekerken ölüleri ne kadar canlı gösterebilirlerse o kadar iyi oldukları kabul ediliyordu. Ölüleri sanki hayattaymış gibi giydiriyor ve onları yaşayan insanlarla birlikte oturtup fotoğraflıyorlardı. İkiz kardeşlerden sağdaki yaşıyordu. Soldaki kardeşinin yasını bu fotoğraftaki ona son kez sarılarak tutuyordu. Bu fotoğraflar çekilirken ölüleri ayakta tutmak için bazı hilelere başvuruluyorlardı. Örneğin, ölü bir çocuğun ayakta tutulduğu bu karede perdenin arkasında çocuğu dik tutmak için bir el uzanıyor. Fark ettiyseniz. Ama deneyimli fotoğrafçılar ölülerin fotoğraflarda daha canlı çıkması için kendilerine özgü yöntemler kullanıyorlardı. Bazı fotoğraflarda ölü olduğunu anlamanız iyice zorlaşıyor. Örneğin bu fotoğrafta derin düşüncelere dalmış bir adamın poz verdiğini düşünebilirsiniz. Ölüyü uyur gibi fotoğraflamak yaygın mı? Bir bakın, fotoğraftakilerin hangilerinin ölü olduklarını ayırt edebiliyor musunuz? Bu ürpertici fotoğraflar aslında yürek yakıcı hikayeleri anlatıyordu. Ölmüş bebeğinizle poz vermenin ne kadar acı olduğunu hayal edebilir miydiniz? Victoria döneminde oldukça yaygın olan bu tarzın ölülerin yakınları için ne kadar acı verici bir deneyim olduğunu düşünmek bile istemiyoruz. Galiba en güzeli sevdiklerimizle yanımızdayken onlara sımsıkı sarılmak.